Herkese merhaba arkadaşlar, bugün yepyeni bir White videosuyla karşınızdayım derken bir salla bir giriş yapayım ya. Bir dakika şu adamı bir keseyim. Ya Vayne sen Draven'a hayırdır ya kafa tutmak yani. Neyse beş yüz gold'umuzu cebe indirdik. Arkadaşlar bugün White Rehber'inde size e, Draven A'dan Z'ye öğretici video çekeceğim. Karşımıza Vayne var. Yani Vayne'i kafasına kafasına vuracağız. O belli oldu. Çünkü Draven gerçekten e, ilk levellerde en güçlü olan şampiyonların biri. Çünkü hasarımız çok fazla ve bu hasar bize nereden geliyor? Bu hasar bize ilk skillimizden yani Q'dan geliyor arkadaşlar. Yani Q'ya bastıkça elimize bir balta dönüyor. Yani adam vurdukça yere bir balta düşüyor arkadaşlar. Baltayı alınca da hasarımız artıyor haliyle. Zaten bunu sizlere göstereceğim bir dakika. Şu adamın bir kafasına vurayım. İkinci skillimi hareket hızı veriyor. Bir de saldırı hızı veriyor arkadaşlar ufak miktarda. Yerden baltaları aldıkça ikinci skillimiz resetleniyor. Aklınıza bulunsun. Bak mesela aldım. Hop ikinci skill resetlendi gördüğünüz gibi. Baltaları bu şekilde tutuyorum. Mesela bir kere daha Q'ya basınca çift baltaya dönüyor arkadaşlar. Yani iki tane balta tutabiliyoruz. Birazdan zaten basacağım. Bunu kafasına bir vurayım. E skill arkadaşlar bu şekilde adamı yavaşlatıyor derken ben bunu kestim. Lan. O da E yaptı ya. E yaptı, beni ittirdiği için kesemedim. Neyse çok da önemli değil. Minyonları bir alalım arkadaşlar. Zaten Draven'a e, son vuruş yapmak kolay. Çünkü hasarımız çok yüksek olduğu için. Bak mesela bir vuruyorum abi direkt yarı can. Temiz. Güzel hasar. Vayne'i tekrar base'e yolladık. Ben ne yapsam, bir base mi atsam? Bilemedim şu an. Bir base atayım ya. Dur. Veya atmayacağım. Bir dakika bir dakika bir dakika. Vazgeçtim. Ben buraya bir tur daha iterim. Vayne bu arada üstüme oynadı. Üstüme sen niye geldin? Bana büyük ihtimal jungle geliyor. Bitkinliğimi attım. Allah bir dakika şunu keseyim. Tamam güzel güzel güzel. Vayne'i bir tur daha kestik. Sıkıntı yok. Yani Jax gelmese ölmeyecektim de yapacak bir şey yok. Lane'imize tekrar geri geldik arkadaşlar. E, ultimi söylemedim ve pasifi söylemedim arkadaşlar. Bir dakika söyleyeceğim. Ya sen hayırdır ya? Kim artistik yapıyorsun? Arkadaşlar ultimiz e, map'te boydan boya bir ulti yolluyor. Ya bu tabi e, bir rakibi çarpınca orada durup geri dönüyor bize. Ve ultimiz hasarı gerçekten güzel. Az önce ultiyi attım. Zaten birazdan yine kullanırım. Görürsünüz arkadaşlar. E, pasifimizi söyleyeyim. Pasifimiz ise e, yerden balta topladıkça arkadaşlar bak şu an altta görüyorsunuz mesela on dört. Bak on beş oldu. Bir tane daha vurayım, baltayı alayım. Bak on altı, on yedi, on sekiz bu şekilde artıyor arkadaşlar. Bu bize ne olarak dönüyor? Bunlar bize gold olarak dönüyor arkadaşlar. Yani adam kestikçe, kill aldıkça o gelen gold'u arttırıyor. Bak ulti attım. Adam flash attı ama flash'ı kurtarmayacak. E, ultim direkt rakibi çarptığı için ultim hemen geri dönüyor arkadaşlar. Eğer rakibi çarpmazsa boydan boya gidiyor. Adam lol yazıyor. Biz de yazalım. En son ne diyordum ben ya? Pasifimi anlatıyorum aynen arkadaşlar. Yani kill aldıkça bize o pasifimiz gold olarak geri dönüyor.
Bir dakika, ben bu adamı aslında dive girebilirim. Kankam ultini attın ama sana böyle güzel bir E atsam ölürsün zaten. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yani anlatmaya gerek yok. Sen Draven'ın karşısına Vayne alırsan böyle dayağı yersin. Bu arada arkadaşlar e, top lane'de oynanıyor Draven. Yani güzel oluyor. Top lane'derim arkadaşlar e, üst koridorda tek başımızda. A D C olarak da oynayabilirsiniz tabi de yanınızda güzel bir support varsa A D C oynayın. Daha mantıklı. Eğer derseniz ben A D C falan güven, güvenmem abi, tek başıma oyunumu oynarım taşırım derseniz abi Draven alın taşıyın. Yani gördüğünüz gibi anlatmaya gerek yok. Ee, şu an oyuna çok fazla odak değilim ama K D A'mız gayet eh, konuşamadım, özür diliyorum. Yoruldum. K D A'mız gayet iyi. Şurada bir base'imizi atalım. Şu golemleri de keseyim bari ya. Boş durmayalım. Boş durmayın abi. Sürekli bir şeyler kesin. Zaten hasarımız yüksek. Şu an bak elimde çift balta dönüyor gördüğünüz gibi. Yani her vurdum ekstra fazla hasar vuruyor. Bir killini attım zaten adam kaçamaz. Öldün kanka. Yani ulti atmama bile gerek yoktu da. Çok da önemli değil. Bak baltaları kaçırmayın, zaten karakter çok güçlü. Zaten Draven oynaması aslında ya zor bir karakter aslında. Yani baltaları e, takip etmeniz gerekiyor. E, fight içerisinde biliyorsunuz çok fazla olay olduğu için baltaları gözünüzden kaçırabilirsiniz. E, bunu ben de yaşıyorum arada. Ama alıştıktan sonra yani bütün baltaları tutarak maçı çok rahat taşıyabilirsiniz. Yani balta düşürünce açıkçası Draven biraz düşüyor. Yani hasar çok fazla düşüyor. Bu yüzden balta düşürmemeye özen gösterin arkadaşlar. Aa, flash'ımı atmak zorundayım. Hayır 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 hayır. Öldüm galiba. Galiba öldüm. Ölmedim ölmedim. Gayet iyi. Allah ya, cana bak Yasuo'nun. Bizimki öldü arkada. Yo ölmedi. Bir dakika bir dakika. Buraya aslında oynayabiliriz ya. Canım az da sıkıntı yok. Ultim olsa şu an güzel olabilirdi. Şurada biraz can toplayacağım. Arkadaşlar bu arada ilk item Kanoslamış çıkıyorum. Ee, ondan sonra ebedi kılıç çıkıyorum. Bir dakika. Ondan sonra duruma göre arkadaşlar gösteririm zaten. Güzel, o da gitti. Böyle bir ultiyi salladım. Lan ultiyi bir tık kötü attım ya. Bir tane vurayım ona. Güzel, asistimi aldım. Buna da vurduk. Ondan da bir asist aldık. Yasuo aldı killleri. Gayet iyi. Yasuo da kastım. Ben zaten yeterince kastım. Yani daha fazla kill almama çok da gerek yok. Zaten killleri ister istemez alacağız da bir dakika şöyle bir yardıma gitmem lazım. Ben E'sini açtığı için hasar yemiyor. Yasuo'yu kesti lan. Gel buraya. Abi manam yok. W basamıyorum. Hiçbir şey basamıyorum. Ben bastım W de yetişemeyeceğim galiba ya. Yok abi yetişemedim. Ahri geldi. Ama manam olsa var ya oynayacağım da manam olmadığı için oynayamıyorum şu an. Burada geri çekilmemiz lazım. Ee, Buramı satacağım mecbur. Yoksa ölürüm. Manam yok. Ama bizimkiler de gelirse yardıma gelebilirim. İyi, ölmedi. Kurtardık onu. Üzerine Ahri'yi aldık. Gayet iyi. Güzel güzel. Bizim takım güzel oynuyor ya şu an. Abi benim bir base atmam lazım ya. Beni bir salın ya.
E, base'imizi attık. Ebedi kılıcı bitti çünkü. Yani o base atmam lazımdı. Şuradan tekrar bizimkilerin bir yanına gidelim. Bir dakika, burada bir olay çıktı. Hemen yardıma gitmem lazım. Şöyle ulti atacağım. Tamam, güzel, ulti ile bir kill aldık. Jax'e de gideceğim. Yasuo öldü ama sıkıntı yok. Ben bunu alırım zaten. W bastım, tekrar bir hareket hızı aldım. Abi gel şuraya bir tane vurayım ya. Şerefsiz. İki oldu, benden kaçıyor ya. Arkadaşlar ilk item kana susamış. E, ikinci item ebedi. Üçüncü item de bombardıman topu alacağım arkadaşlar. Ve aynı zamanda Q S S'i tamamlayacağım. Ee, şu ejderi de bir alalım. Zaten hasarım çok yüksek. Arkadaşlar videoyu sizlere fazla kesmeden atıyorum ki hani görün nasıl oynanılır, neler yapılır, nerede neler yapılır. Draven gerçekten güçlü karakter. Eğer dersiniz abi ben baltaları tutarım. Alın abi oynayın. A D C'de oynayabilirsiniz. İsterseniz top lane'de e, tek başınıza da oynayabilirsiniz. O size kalmış bir şey tamamen. Böyle bir tane <laughs> çok güzel zamanlamını attım bu arada. Kanka flash attın da o flash'ını niye harcadın ki sen? Öldün. Yani. Jax tam bana atlarken E'yi attığım için adam geri savruldu ve bana atlayamadı. Aynı zamanda slow da veriyor arkadaşlar E skillimiz, yani üçüncü skillimiz. Başka anlatmadığım bir şey kalmadı herhalde ya. Büyülerine falan her şeyden bahsettim. Zaten size izlerken az çok görürsünüz. Nerede neler yapıyorum. Hangi büyü ne işe yarıyor. Bak direkt ulti attım gene öldü. Yani ulti ile böyle killer alabilirsiniz. Oyun hiç fokus olmadım ama gayet güzel oynadık. Zaten videoda bir karakteri anlatırken çok fokus nasıl olur onu da bilmiyorum. <laughs> Yani ben olamıyorum abi. Sürekli konuşarak bir oyuna çok fazla odaklanamazsınız. Şu redimi alayım artık ya. Yani dakika on iki olmuş, şu redimi alayım yani bir zahmet. Buradan bizimkilere bir yardıma gitmem lazım. Bunları bir kessek ondan sonra baron alıp bitiririz oyunu ya. Abi öldü o. Bir tane daha vurayım. Abi adamlar bir vuruyorum. yüzde beş canı kalıyor. Vayne aşağıda da Vayne'i keser o ya. Aynen şu an gitmeye gerek yok. Güzel. Şu kuleyi de bari açalım da. Braum gördü, bir dakika. Kanka ben agresif oyuncuları severim. Çünkü Draven oynuyorum. Draven oynarken arkadaşlar agresif olun. Korkmayın. Pataküte girin. Aynen bu şekilde ultiyi koydum. Ultinin ilk hasarını yedi. Güzel. Öldü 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 öldü. Yani ne yapıyorsun Serapin'cim? Neyse güzel. Arkadaşlar dördüncü item. Ee, şu itemin adını unuttum ya. Şu an sol tarafta gördüğünüz item var ya, şu baştaki item. Ölümün dansı mı? Neydi lan bu itemin ismi? Neyse arkadaşlar. Dördüncü item onu alacağım. En son itemde zırh telini alırım zaten. Bam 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 vururum adamlara. Vayne buraya doğru geliyor ama gelecek mi? İyi korkuttu onu ya. Bir tane vursam. Iy, beş yüz elli hasar vuruyorum ya. Çok fazla vuruyor şu an karakter. Daha bir de iki item daha alacağım. Hasarım gerçekten çok daha fazla artacak. Bana ready saldı sağ olsun. Son itemler arkadaşlar e, sol tarafta gördüğünüz gibi onları çıkıyorum sırasıyla.
Yani böyle bir dodge. Jinx. Karşım yürek mi yedin ya? Ne gerek var böyle hareketlere? Abi beni bir salla bir base atayım Allah aşkına ya. Bir base atsan var ya hayvan gibi hasar vuracağım da base attırmıyor adamlar. Adamlar base attırmıyor maalesef. Yani illa oyunu bitirelim. Base atamadık ya. Bunlar gelir mi? Gelmez ki bunlar. Sonunda dört K gold'la base'imizi attık. Bu arada şu adam bir dakika bir şey yazacağım. Nedenini söyleyeceğim arkadaşlar. Oyun başında e, top lane Draven aldım diye adamlar biraz e, toksik yaptılar. Küfür ediyorlar işte bilmem ne sen kimsin bilmem Draven oynayacaksın salak malak o tarz şeyler muhabbetler. Şimdi adamlar dalga geçiyordunuz yazdım. Adam da Türk müsün lan yazıyor şimdi. Yani böyle oyuncular var. Direkt hani bir karakter alıyorsun direkt başlıyorlar sövmeye yani hiç gereksiz hareketler. Şöyle abone ol X'e yazalım. <laughs> Yani ne gerek var? Yani eğer adam gerçekten çok kötüyse tamam hadi gene laf söylersin de dur daha karakteri yeni seçtik. Adamlar direkt başlıyor. Alma Draven'ı falan filan. Yani bir salın video çekeceğiz. Yani tam dereceli maçtayız da yani. Az çok elimizden bir şeyler geliyor. Al işte taşıdık maçı. E, maç sonunda da vurduğum hasarlara bir bakarız arkadaşlar. Merak etmeyin bir hasarları da gösteririm. Maç zaten burada birazdan bitecek. Ya Jax ne yapıyor? Aa oyun bitti lan. Lee oyunu bitirdi ya. Neyse arkadaşlar bir maç skorlarına ve hasarlara bakalım. Maç skorları bu şekilde arkadaşlar. E, on iki bir sekiz oynamışız. Yani gayet iyi. Bir de bir hasarlara bakalım. Hasarlarımız da bu şekilde arkadaşlar. Tam tamına yirmi dört K hasar vurmuşum. Zaten en fazla ben vurmuşum arkadaşlar. Yani güzel. Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer videoyu beğendiyseniz lütfen video like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.